Heyecan yapma. Dur biraz şuradan saçını bir tanesini şöyle hafif bu tarafa alayım.
Evet. Tamam.
Heh, tamam.
Tamam.
Olmadı. Bir daha yap bakayım.
Saçlarını alayım şöyle. <laughs> Evet, merhaba. Şimdi derneğimizin yeni üyelerinden, daha genç kardeşlerimizden bir tanesi. Ama uzun yıllardır Türk voleyboluna hakem olarak hizmet ediyor. Onu gayet yakından tanıyoruz. sıfır sıfır yetmiş bir numaralı yeni üyemiz sevgili Aylin Turnaoğlu. Şimdi Aylin'cim, önce kendini tanıtmanı rica ediyorum.
Peki, merhaba. Aylin Nazire Turnaoğlu, bin dokuz yüz yetmiş bir Münih, Almanya doğumluyum. Arnavutköy İlkokulu, Beşiktaş Atatürk Lisesi, Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunu beden eğitimi öğretmeniyim. doksan iki yılında tanıştığım voleybola hakem olarak devam ediyorum. doksan ikiden beri hala aktifim ve aktif bir hakem olarak derneğin ilk üyesi olmaktan gurur duyuyorum.
Şahanesin, aynı zamanda Arnavutköylüsün, aynı zamanda da mevcut hakemlikte en uzun, e, kıdemli, uzun, kıdemli, tamam.
Doğru. Kıdemli diyoruz ona. <laughs> Aktif en kıdemli e, hakemim. E, ve A klasman hakem olarak görev yapıyorum.
Kestim şimdi burada.
Tamam.
<laughs> Geldik ikinci soruya Aylin'cim. İkinci soruda da dernekle ilgili düşüncelerini almak istiyorum.
Öncelikle Gülnur ablacığım, senin e, bu müthiş e, toplayıcılığın, insanları birleştirici özelliğine hayranım. Onu dile getirmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum canım.
Voleybol Unutulmazları Ansiklopedisiyle tarihe kayıt düştün ve varlığımızı anlamlı kıldın. E, o ansiklopedide olmayı çok isterdim. E, İnşallah bizim neslimizin de olacağı e, altıncı cildin e, çalışmalarını başlamıştır veya olacaktır. E, bu derneğin aslında e, voleybola e, inanılmaz bir kayıt düşeceğini e, ve e, voleybol çerçevesinde e, çok güçlü bir S T K olacağını, içerisindeki her bir üyenin e, inanılmaz e, özellikleriyle ve çok iyi insan olma özelliğiyle burada bambaşka işler başaracağını düşünüyorum. Var olan tüm e, voleybol paydaşlarını, unsurlarını, kişilerini, özellikle hakemleri de birleştirme özelliğiyle e, bize e, çok katkısı olacağını düşünüyorum.
Şahanesin Aylin'cim, çok güzel. Hazır mıyız?
<laughs> Bir dakika.
Evet Aylin'cim, şimdi geldik e, üçüncü ve son soruya. Galiba en zor soru burası. <laughs> E, Voleybolun Unutulmazları Derneği'nden e, bir hakem olarak, bir e, voleybol camiasını çok iyi bilen bir kişi olarak tabii ki beklentilerin nelerdir?
Doğru. <laughs>
Ve sen tabii ki bunun e, neresinde olacaksın? Nasıl katılım, katkılar sağlayacaksın? Nasıl düşüncelerin olacak? Bunu da merak ediyoruz.
Öncelikle hakem, aktif bir hakem olarak e, gözlemlediğim e, hakemlerle sporcu, kulüp tarafı e, birbirinden çok kopuk. Belki bir anlamda da öyle olması gerekiyordur ama işin sosyal boyutunda hepimiz bir aradayız ve aynı hedefler için çabalıyoruz. Yani milli takımımızın başarısında hakemlerin de emeği var. E, antrenörler kadar, oyuncular kadar, geri kalan tüm yönetim kadar. E, bu anlamda e, bunun biraz daha farkındalığının öne çıkmasını isterim. Ve voleybol unutulmazları bu anlamda ilk adımını attığını düşünüyorum. Bizi öncelikle derneğe kabul ederek e, ve peşi sıra bir sürü hakemin de buraya üye olacağını düşünüyorum. Bir araya getiriyor. Dolayısıyla sosyal sorumluluk projelerinde de bir arada olacağızdır. Bunun birleştirici gücünü başka gruplarımdan çok iyi yaşıyorum. Burada da öyle olacağına eminim. Hatta daha etkili olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak belki oryantasyonu sağlayacak bazı etkinlikler olabilir. Voleybol anlamında eğitim olabilir. Bu hem seyirci anlamında hem birçok kural konusundaki farklı görüşlerin neden öyle olduğunu en azından ortaya konulup tartışılması sağlanabilir. Onun dışında ülkemizde birçok sıkıntılar olabiliyor. Bu anlamda güçlü bir S T K olarak bir araya gelip birbirinden şüphe etmeyen, tam tersine çok güvenen bir ekip olarak büyük işler yapabilir. İşin eğlence kısmını da organize edebiliriz ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani hakikaten böyle heyecanlıyım. Bu konuda da kendim neresinde olmamı isterseniz orasında olmaya hazırım.
Canım benim.
Böyle.
Aylin'cim çok teşekkür ediyorum. Hani iyi ki varsın ve iyi ki bunun e, bir tarafında bunu kucaklayansın. Hoş geldin derneğimize.
Teşekkür ediyorum.
Arnavutköylüyüz falan diyor ama bir tane fular vermediler. Aynı fuları kullanıyorlar. Bunu da söylemeden yapamayacağım.
<laughs> sen, sen aynı zamanda çok dedikoducu birisin.
Devir ekonomi devri lütfen.